Evet, devam edelim. Nereden devam edelim Murat?
Cengiz yapalım mı bir?
Ee, yapalım. Şeyi merak ettim ben ama hala Atilla'nın başkenti bugün hala neresi, nereye denk geliyor?
Tam e, nokta olarak yeri tespit edilmiyor ama Macaristan'da.
Macaristan ama tam yeri belli değil.
Tam yeri belli.
Yani Budapeşte falan diyemeyiz yani.
Hocam,
Yok değil.
çadırda mı sarayda mı? Binada mı?
Demin saray dediniz, şimdi o enteresan geldi bana.
Çok e, çok güzel e, bir soru sordunuz. E, Menandros şeyi anlatırken, e, Göktürklere giden elçileri anlatırken e, işte İstemi'nin elçileri kabul etmesi, Hun e, Göktürk çadırlarından, otağlarından bahsedilir ve otağda kabul ettiği anlatılır teferruatlı olarak. Priskos ise e, Atilla'yı anlatırken Atilla'nın ahşaptan, ahşaptan yapılan e, sarayından, bunun etrafının çitlerle çevrili olduğundan bahseder. Hiç çadırdan bahsetmez.
Bina yani.
Bina. Zaten e, Hunlarda böyle bir sağlam bir şehirleşme geleneği olmasaydı, Hunların temelini oluşturduğu daha sonraki Türk devletlerinde bu kadar fazla şehir kurulmazdı. Hani hep e, yanlış olarak göçebe olarak değerlendirilir. Göçebe olarak yaşayan bir e, topluluğun e, böyle bir şey kurması, medeniyet inşa etmesi mümkün değil. Yine e, şehirleşmeyle e, bağlantılı olarak e, Atilla ile alakalı e, hep barbar, e, atının bastığı yerden ot bitmeyen, her tarafı yakıp yıkan anlayışı, imajı vardır. Cengiz Han'ın Horasan, Buhara, Taşkent'te yaptıklarıyla e, Hunlarla başlayan Türk akınlarının, Türk seferlerinin Avrupa'da bıraktığı, gerisinde bıraktığı coğrafyaya baktığınız zaman e, savaşların verdiği tahribat dışarısında hiçbir yakıp yıkma olmadığı.
Peki niye Allah'ın kırbacı diyorlar?
Ha, Allah'ın e, kırbacı demesi meselesi, e,
Yani Tanrı'nın kırbacı.
Tanrı'nın Tanrı'nın kırbacı, e, bu e, Hristiyan dünyanın e, ve bunun temsilcisi olan Roma'nın mağlup edilmesini bir türlü hazmedemiyorlar.
Tanrı'nın kralı.
Sadece e, ahlaki olarak e, Hristiyanların çok bozulduğu ve bu bozulan Hristiyan e, dünyayı tedip etmek üzere de Tanrı'nın Atilla'yı gönderdiği, bir bela olarak gönderdiği ve o minval üzerine e, doğan anlayıştan kaynaklanıyor.
Bu şey gibi hani flagellatio hareketi vardır. Kırbaççılar eski, vebada şunda bunda.
Hı hı.
Peki hocam kardeşinin niye öldürdü?
Ha, kardeşini öldürme meselesi e, bir asır sonra eserini yazan e, Yordanes'te geçiyor bu hadise. Enteresan nokta, Yordanes de bu bilgileri Priskos'a dayandırıyor. Priskos'un eseri maalesef bugün e, fragmentler halinde elimizde. Tamamı elimizde değil. Ne hikmetse Hunlarla alakalı bütün olumsuz görüşler bu Priskos'un e, kaybolan kısımlarına dayan, dayandırılır.
Ha ha ha.
Var olan mevcut kısımlarında ise e, Hunlar, Atilla ile alakalı zerre kadar olumsuz bir unsur yok. Şimdi hep anlatılır. Bilada'yı öldürdü ve başa geçti. Atilla gibi ki zihinlerinde oluşturan Atilla imajına atıf yaparak söylüyorum. Eğer öyle bir Atilla olsaydı niye kardeşine on yıl dayansın? Niye e, ilk başta e, bütün gücü elinde bulunda, bulunduran Atilla kardeşine on yıl dayansın? on yıl sonra öldürsün. İkinci, aynı anneden.
Aynı anneden mi?
İkinci bir nokta, e, Priskos e, Hun ülkesinde do- dolaşırken Atilla'nın sarayına giderken bir bölgeye geldiğini ve bu bölgenin sorumlusunun Bilada'nın dul eşi olduğunu, e, köyün hakimin, köy olarak geçiyor yerleşim yeri, köyün hakiminin Bilada'nın dul eşi olduğunu, kendilerini e, kabul ettiğini, kendilerine e, çeşitli hediyeler, ziyafetler verdiğini bahsediyor. E, oradaki yolculuğu anlatıyor ve bu anlattığı kısımlar içerisinde e, Bilada'nın hanımının zerre kadar bir mağdurluğunu, bir e, öfkesini, kızgınlığını ifade eden Atilla'ya karşı.
Atilla'ya karşı.
İfade yok, kayıt yok. Ve ikinci bir nokta, eğer öldürse niye hanımını bir bölgenin idaresini versin hanımına?
Ne dersin? Şeyi merak ettim şimdi siz bundan bahsedince. Şimdi Türklerde kadının yerinin çok önemli olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ee, özellikle e, işte İslamiyet'e kadar, ondan sonra belki biraz daha geriye gidiyor ama e, kadınlar çok etken. Yani neredeyse anaerkil toplum. Atilla'nın döneminde nasıl? Yani Atilla'nın imparatorluğunda yine kadınlar öyle önemli mi? Çünkü Atilla ile görüşmek isteyenin önce eşiyle görüştüğü söylenir hep.
Evet. Ee, hayat tarzı gereği kadın bir kere e, erkekle beraber ve hatta e, ayakta durmaya başlayan çocuk bile sosyal hayatın içerisinde çok aktif. Aktif olmak mecburiyetinde ayakta kalamazsınız. Kadın e, aslında evin ekonomisinde, evin döndürülmesinde en belirleyici unsur.
Ve hep e, yaşamın içerisinde aktif bir vaziyette. Devlet bürokrasisinde ise hatun olarak e, adlandırılıyor ve bu hatunlar meclise katılıyorlar. Atilla döneminde de öyle, meclise katılıyorlar. Gelen heyetleri kabul ediyorlar. Gelen heyetler tarafından hediyeler alıyorlar. Gelen heyetlere hediyeler sunuyorlar. Ve e, Atilla'nın önemli görüşmelerinde, önemli kabullerinde yanında bulunuyor. Özellikle Atilla'nın hanımı Arıkan. Bunu çok net olarak görmekteyiz. Onun için e, zaten e, aileyi devletten ayıramazsınız zihniyet ve anlayış olarak. Ailede nasıl aktif bir e, Türk kadını imajı, anlayışı varsa devlet bürokrasisinde de aynı aktivite ve önem içerisinde bir Türk kadını var.
Peki çok eşlilik var mı? Var.
Yani toplumda e, var mı bilmiyorum.
Mesela Atilla ölümüne yakın, yani öldüğü gün gerdek gecesinde, gerdekte ölüyor.
E, evet. Evet, şey var, e, daha başka hanımların olduğu da e, söyleniyor çok.
Yani onlar hanım mı cariye mi?
Yani Osmanlı gibi e, onu ayırt etmek mümkün değil. Fakat e, şunu söyleyebilirim. Belki cariyeliğe daha yakın olması açısından e, sadece e, baş hatunu Arıkan'dan doğan çocukları devlet üzerinde hak iddia ediyor. Devletin tabi varisi onlar oluyor.
Ötekiler değil.
Ötekiler değil.
İlk, ilk hatun alanlar.
İlk hatun olanlar.
Baş kadın.
Başka.
Yani protokoldeki de baş kadın.
Protokolde de başka.
Baş hatun.
Evet, kesinlikle. Ve e, müthiş bir şey var. E, yok.
Ötekiler yok yani.
Hun devleti e, a, müthiş bir protokol devleti.
Hı.
Protokolün, e, diplomasinin çok yoğun olarak yaşandığı yer. E, Atilla'nın kabullerinde kimin nereye oturacağı mevkisine göre buna kadar belli. Ve Priskos enteresan bir e, Atilla'nın belki şahsiyetini ortaya koymak açısından enteresan e, kayıtlar nakletmiştir. E, devletin ihtişamını göstermek için elçi kabullerinde e, altın kaşıklar, tabaklar içerisinde e, ziyafetler sunarken kendisi bütün görüşmelerde tahta kaşık ve tahta kaptan yemiştir. Bu kadar, evet, bu kadar alçak.
Alçak gönüllü. Yani yabancılar geldiğinde mi öyle yiyor?
Evet ya, özellikle yabancı protokoller ve hep e, halkın içerisindedir. Yine anlatılan kayıtlar, e, kayıtlarda bir seferden dönüşünde saraya girerken halk e, etrafına toplanıyor ve orada halkın e, saray çevresinde bulunan halkın hukuki problemlerini çözüyor.
E, Bleda ile işte aralarında o kadar büyük e, şey var ki, ayrılık var ki Bleda huzurunda e, palyaçolar e, oynatan, eğlenen, eğlenceye çok düşkün, zayıf iradeli biri olarak resmediliyor e, dönem kaynağında. Atilla ise sert, gülmeyen, e, otoriter, ciddi bir insan olarak resmediliyor. Sadece bir kez gülümsediği görülmüş. O da küçük oğlu İrnek, İrnik e, huzuruna geldiği zaman gülümsemiş. Buna sebep olarak da kendisi, falcılar kendisinden sonra devleti devam